Arkadaşlar asa bulduk böyle. Derin, asaları görüyor musun? Bakayım senin elinde nasıl var?
Anne bunu değiştirelim.
Değiştirelim mi? Benimki Derin'e daha güzel gitti.
Dumbledore'un asasından da.
Evet. <laughs> Derin, nereye geldik biz? Söyle bakalım arkadaşlarına.
Harry Potter gizemli yer.
Gizemli yer mi, sihirli yer mi?
Sihirli.
Sihirli yer mi? Evet.
Hadi dövüşelim.
Arkadaşlar Derin Harry Potter sihir dükkanına geldi. Bakalım Derin neler alacak Derin. Neler var burada bakabilir miyiz? Aa, ne varmış Derin? Derin sana göre bir şey var mı burada? <gasps> Bakabilir miyim ona?
Potter. Burada Harry Potter var.
Aa, Harry Potter mı onlar? Derin hemen alışveriş arabası aldı.
Anne bunu yerine koy.
Bakayım mı Derin?
Harry Potter çok seviyorum.
Çok mu seviyorsun? Hemen Derin bir tane aldı. Fiyatına baktın mı Derin?
Harry Potter mı kardeşim?
Evet arkadaşlar bakalım Derin başka neler beğenip neler seçecek. Arkadaşlar bunlar da poster şu şekilde. Derin şu an bakıyor. Harry Potter posterleri merak edenler için. Beğendiğin bir tane oldu mu Derin senin? Arkadaşlar şurada dükkanın bir bölümü. Harry Potter sihir dükkanındayız ve Derin her şeyi inceliyor. Sizler için geldik. Bakalım Derin neler seçip neler beğenecek. Derin tam sana göre bir yer yapmışlar burada. Sticker. Bak Harry Potter hepsi. Alalım mı sana?
Anne dur.
Ne?
Dur bir.
Şöyle göstereyim arkadaşlar da görsün. Evet arkadaşlar Derin neler buldu?
Ama şu her türlü alacağım ben.
Harry Potter sihir dükkanında sepete bulduğunu atıyor. Derin.
Harry Potter oyuncakları.
Arkadaşlar size de göstereyim merak ediyorsanız. Bu sadece İstanbul'da var. İstanbul'da bir A V M'de Derin sepeti doldurdu. Derin bu kadar param var mı alacak? Her şeyi aldın da.
Anne bekle elimden çekil.
Çekelim mi? Daha neler alacaksın Derin sen? Evet arkadaşlar bir de bardakları var.
Anne.
Şöyle göstereyim merak ediyorsanız, görmediyseniz. Bir de kırtasiye bölümü, çanta bölümü. Şu şekil arkadaşlar. Şu şekil. Arkadaşlar bu da Harry Potter kıyafeti. Derin şu an kılıçlara bakacak. Derin bir tane kılıç bakalım mı buradan?
Hayır hayır.
Kılıç mı bunlar?
Benimki değil.
Aa, kılıç değilmiş, başka bir şey. Derin bu nedir? Nedir Derin bu?
Voldemort sanırım. Bu Voldemort.
Şu şekil arkadaşlar göstereyim içini size. Çok merak ediyorsanız. Ve Derin sepetini doldurup geldi arkadaşlar.
Şunlar su.
Sana su aldık Derin. Suyunu iç bakalım. Derin gezmekten çok susadı. Suyunu içsin bakalım. Alışverişe devam.
Bunun kafasını kesince arkadaşlar içinden bir tane daha onun oyuncak bebeği çıkıyormuş.
Öyle mi? Bunun kafasını kesince bir tane daha oyuncak bebek mi çıkıyor?
Evet, alalım bence.
Kim seni buna inandırdı Derin?
Bunu alalım, alalım.
Öyle bir şey yok ki ama Derin.
Alalım işte.
Öyle bir şey yok Derin. Seni kandırmışlar kızım.
Alalım ya. Bence bunu alalım.
Arkadaşlar şey, şu tarafı da size göstereyim. Merak ediyorsanız. Şu şekil. Derin kimin adımları bu? Adımlar bitti şu an. Evet Derin şimdi Harry Potter çantalarına geldi ama Icardi'ye benzetti Derin.
Ama bu Icardi, bu Icardi değil.
Neresi Icardi'ye benziyor?
Bak şurada sarı var.
Sadece renkler.
Şurada böyle sarı var.
Sarı, kırmızı. Arkadaşlar şöyle bu da çanta.
Sarı da var.
Çok güzel bir yer. Bunlar ne Derin? Geleyim bir. Derin'le aynı bölüme doğru gidiyor arkadaşlar. Sepeti boşaldı Derin'in. Şöyle bir tane poster de var. Bakayım bir Derin. Kolundaki ne? Bakabilir miyim Derin?
Ayıcık yılan.
Nedir o?
Yılan. Arkasında da yılan şeyleri var.
Aa, bu ne Derin?
Yılan.
Yılan mı? Derin ne buldun?
Anne.
Kitap mı buldun? Bakayım mı?
Böyle.
Arkadaşlar Derin kendine göre illa bir şeyler bulup bakıyor. Şimdi kendi bir tane kitap buldu ama onun yaşına göre hiç değil. Neyse yerine bırakalım dağıtmadan.
Arkasını getir.
Nereye getireyim? Burada sihir yok ki Derin. Adı sadece sihir dükkanı. Otur bakalım oraya. <laughs> Derin durur mu hiç? Nerede bu kız? Korkuyor musun yoksa Derin? Korkmaya mı başladı? <laughs> Arkadaşlar Derin şakacıktan korkmaya başlamış gibi yapıyor. Müzik sesi geliyor ya. <laughs> Şöyle arkadaşlar çok güzel bir yer. Ne oldu Derin? <laughs> Hadi. Derin şu an anahtarlık bölümüne geldi. Hepsi hep. Derin hangisini beğendin en çok, bakayım bir. Arkadaşlar görüyor musunuz? Derin bunlardan çok korkuyor. Korkuyor musun Derin bunlardan? Aa arkadaşlar çok güzel. Şöyle bir ev Derin.